Sevgili 2025 tayfa, hepinize merhabalar, sevgiler.
Merhaba arkadaşlar.
Sevgili gençler, 2025 YKS hazırlık sürecine birçoğunuz 1 Temmuz 2024 tarihi itibariyle başladınız. Benim hocam olarak bizler de sizlere videolarımızı ulaştırmaya başladık. Koçluk videolarımız 8 Temmuz itibariyle aslında yayımlanmaya başladı. Fakat bugün çok önemli bir soru işaretiyle ilgili bu videoyu çekiyoruz. Başladınız, belki çalışıyorsunuz, belki şu an itibariyle videoları izlemeye ya da takip etmeye de çok ciddi biçimde emek sarf ediyorsunuz. Fakat çok önemli bir soruyla başlıyorum. Acaba şu anda bu videoyu izleyecek olanlar ya da 2025 YKS hazırlık sürecine başlayanlar bir kenara, bir yere hedefinizi yazdınız mı? Hedefiniz ne? Hedefinizi belirlemezseniz ne olur? Bir kere bu sorunun cevabını bulmadan hazırlık sürecine başlamamız kesinlikle ve kesinlikle doğru değil sevgili gençler. Hemen Bülent abime dönüyorum. Hedef önemli mi abi?
Hedef olmadan ilerleme olmaz.
Peki YKS sürecinde özellikle, şimdi şunu söylüyorum ben. Çok yoğun kitlenin girdiği bir sınav var elimizde. Şimdi herkes bir üniversite hayaliyle aslında bu sürece başlıyor. Belki herkes bir noktada bir üniversitede yerleşiyor. Ön lisans bölümleri olsun, lisans bölümleri olsun. Ama çalışma sürecini iyi organize edebilmek için aslında abi. Yani benim iyi bir çalışma süreci gerçekleştirebilmem için bir kere öncelikle çok net bir biçimde bir hedef oluşturmam gerekiyor.
Tabii dediğimiz gibi bir hedef oluşmayan insanın ilerleme kat etmesi zaten mümkün değil. Bunu sadece eğitim sürecinde değerlendirmiyoruz ki, hayatın her aşamasında bu böyle değil mi? Birisi bir hedef belirlemedikten sonra, ulaşacağı noktayı görmedikten sonra çalışmasını neye göre şekillendirecek? Tabii bu bizim kendi sürecimize uyarladığımızda arkadaşlarımızın cevap araması gereken 3 temel soru var. 1.
Bir, şehir,
Hayalimdeki şehir. 2. Hayalimdeki ve 3.
üniversite, ki bölüm.
Hayalimdeki bölüm. İşte bitti bunlar.
Aslında hedefi tam olarak şöyle tanımlayabilir miyiz? Hedef, sonuca ulaşabilmek için izlenmesi gereken yol diyebilir miyiz abi?
Yol tabii ki de budur.
Yani senin bir hedefin, amacın, sonucun olmadığı sürece aslında ne yapacağını bilmiyorsun ve bilmediğin için ne yapacaksın?
Tabii ne yapacağını bilmiyor tabii.
Savrulacaksın.
Şimdi hangi yemeği yapacağını bilmiyorsun. Hangi malzemeye ihtiyacın olduğunu nereden bileceksin? Bu kadar basit.
Aynen öyle.
Aynı mantık.
Ya da mesela şimdi sen, evet üniversite şehir diye başladık belki ama biz, çok önemli belki ama senin aslında hedeflediğin bölüm çalışma sürecini belirleyecek.
Tabii.
Şimdi mesela sen ne istiyorsun? Ben tıp fakültesi istiyorum.
Ben eczacılık istiyorum.
Hı hı.
Ben avukatlık istiyorum. Ben psikoloji istiyorum. Ben öğretmenlik bölümlerini okumak istiyorum.
Evet.
Ya da ben sadece TYT ile girebileceğim bir ön lisans bölümü istiyorum.
Bölüm istiyorum tabii.
Şimdi sen bir kere her şeyden önce istediğin, hayal ettiğin, önümüzdeki sene üniversite eğitimine başlamak istediğin bölümü belirlemelisin. Yani ben tıp fakültesi istiyorum, doğru mu? Tıp fakültesi istiyorsan biz sene içerisinde sana zaten hangi tıp fakültesi, kaç puanla almış, kaç sıralamayla almış, kaç netle almış bunları anlatacağız.
Bunun için yaklaşık kaç net yapman gerekiyor? Hepsini anlatacağız zaten.
Aynen öyle. Hepsini anlatacağız.
Tabii.
Ama sen şimdi hadi çalışmaya başlamışsın. Benim hocamın videolarını açtım. Kimin videosu var? İlyas Güneş'in videosu var. Açtım izliyorum. Tamam. Kadir Gümüş açtım izliyorum. Tamam. Kim Can Köni açtım izliyorum. Ama ne için izliyorsun? Şimdi senin hedefin eğer tıp fakültesi ise, senin hedefin psikoloji ise, senin hedefin ön lisans bölümü ise belki izlemen gereken süreçler, çalışman gereken dersler, vermen gereken ağırlıklar hepsi ne yapacak? Değişecek. Dolayısıyla bir kere bugün itibariyle sizden çok önemli bir isteğimiz var. Hatta bence bunu beraber yapalım abi. Beraber yapalım. Yani şimdi sen aslında bugün ders çalışmaya başladın. Ders çalışmaya başladığın andan itibaren sen ne istiyorsun? Sen bir kere ben hangi şehirde üniversite okumak istiyorum? Benim hayalimdeki şehir neresi?
Şehir nedir? Bu da çok önemli. Şimdi bir bölümü, yani kişinin istediği bir bölüm var, tamam.
Çok önemli tabii ki.
Evet, bölüm bu soruların en başında yer alıyor belki ama bir bölümü X üniversitesinde okumakla Y üniversitesinde okumakla da yerle gök kadar farklı oluyor bazen.
Çok ciddi fark var. Sosyal olanaklar abi.
Bu belki tüm bölümler için geçerli değil ama belli başlı bölümler için üniversitenin adı çok önemli bir yere sahip.
Aynen öyle.
Çünkü bakıyoruz mesela geçmişten bu yana araştırmalar var. Belli üniversitelerdeki bölümleri bitirince buradaki iş bulma olanağı ile yani ne kadar zamanda işe yerleşmiş kişi, belli üniversitelerden mezun olan kişilerde ne kadar zamanda yerleşmiş inanılmaz fark var.
Fark ediyor.
Tabii ben şimdi burada üniversite adlarını vermeyeceğim ama üniversitenin birinde kişi iktisat, işletme okumuş, mezunun %90'ı ilk yılı içerisinde işe yerleşiyor. Aynı bölümü başka bir üniversitede okumuş, oran %30'larda, %40'larda kalıyor.
Belki daha düşük bile abi.
Belki de daha düşük tabii ki de.
Bu şey gibi, bunu anlatacağız senin için. Mesela öğretmenlik okursan hedefin devletse hangi üniversiteyi okuduğun, hangi şehirde okuduğun önemi yok.
Hı hı. Değişmez. Hiç önemi yok.
Ama bazı bölümlerde kesinlikle çok fark eder.
Hiç önemi yok. Bazı bölümlerde bu çok önemli. Bazı bölümlerde çok önemli.
Bir de ben şeye de çok inanıyorum. Şehrin yarattığı olanaklar ne? Sosyal olanaklar, çalışma olanakları.
İşte aslında bu yüzden hep sen ne istiyorsun?
İşte bunun için zaten şimdi oturuyorum çalışıyorum.
Değil mi? İşte hedef belirleme dedik ya, işte sen ne istiyorsun bir de üniversiteden ne istiyorsun?
Aynen öyle. Şimdi şehri belirlediğinde aslında belki belli noktada üniversite belirlemiş olacaksın.
Gibi, gibi.
Benim hayalimdeki şehir, hayalimdeki üniversite.
Üniversite.
Hayalimdeki şehir, hayalimdeki üniversite. Hatta hepsinin temelini oluşturan şey benim hayalimdeki bölüm ne? Şimdi o kadar önemli bir soru ki aslında şu üç soru. Evet, hepsi birbirini tetikliyor. Sen aslında buradaki sürece göre çok net bir biçimde yol haritanı belirleyeceksin. Yol haritanı belirleyeceksin. Yani sen ne istediğini bilmeden, ne yapacağını bilmeden herhangi bir şekilde çalışma sürecinden asla verim elde edemezsin.
Edemez.
Peki şöyle bir soru abi.
Hı hı.
Şimdi bu klişe bir şey de söyle. İşte hedefini belirledin mi? Hayalimdeki şehir, hayalimdeki okul, hayalimdeki bölüm, üniversite.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir şey gibi de oluyor. İşte birçok bu işi yapan değerli arkadaşımız anlatırken hedefimizi belirleyelim. Hadi şunu yapalım, bunu yapalım diyor. Ben diyorum ki senin hedefini belirleyebilmen için bir soruya çok ciddi biçimde önemli cevap vermen lazım. Ne o soru? Ne o soru biliyor musun? Sen kendini gerçekten tanıyor musun? Kendini tanıma. Hangi açıdan kendini tanıma?
Yani şöyle bir şey var.
Ders başarısı özellikle abi.
Yine geçmişteki sayısal verilerle konuşalım. Sayısal alanda üniversite tercihlerini incelediğimizde mesela ÖSYM bunu açıkladı. Öğrencilerin %90'ından fazlasının ilk 5 tercih içerisinde tıp fakültesi var.
Aynen öyle.
Şimdi böyle bir şeyin olma olasılığı yok.
Mümkün değil.
Yani burada tamamen bir yanlış tercih mi?
Hatta sınavda soruydu bunu galiba abi.
Yani evet, bu da sınavda soru olarak da geldi.
Aynen öyle.
Yani bu bir garabet aslına bakarsan.
Aynen öyle.
Yanlış anlaşılmasın, tıp fakültesi istemek garabet değil. Ama belli bir alanda sınava giren kişilerin ilk 5 tercihinde %90'dan fazla tıp fakültesinin yazılması garabet. Burada bir yanlışlık var. İşte o yüzden dediğin gibi önce kişinin bir kendini tanıması, potansiyelinin farkında olması, ne istediğini bilmesi, ilgisini bilmesi, bundan sonra yola çıkması gerekiyor.
Aynen öyle. Yeteneğini, potansiyelini. Bravo. Aynen öyle.
Sonuçta yapacağı meslek bir ömür boyu devam ettireceği meslek olacak. Bunlar da çok önemli.
Şimdi tıp istemek bir noktada abi toplumun belirlediği norma göre de hareket etmek aslında. Herkes tıp okursan çok değerlisin, çok başarılısın mantığı var.
Maalesef.
Gençlerin çoğu da özellikle tıp fakültesini merkeze almasının temel sebebi tıp fakültesiyle ilgili durumun toplum tarafından çok fazla kabul görmesi.
Kabul görmez.
Ama sorun şu, sen gerçekten tıp fakültesi için gereken başarıyı gösterebiliyor musun, gösteremiyor musun? Bunun için yapman gereken şey, sen sosyal anlamda nasılsın, aile ilişkileri nasıl, bunlar da kendini tanıma. Ama tabii ki sen önce ders çalışma sürecinde, masa başında oturma sürecinde, hangi derslerde başarılı olduğun ya da olamadığın sürecinde, eksilerinde, artılarında kendini tanımalısın. Eğer bunu yapmazsan kendini sürekli çarpıtırsın.
Yani gerçeklikten uzaklaştırırsın. Bir kere başarılı olan insanların en önemli özellikleri nedir biliyor musunuz? Başarılı olan insanlar kendilerini iyi tanıyan insanlardır. Kendini iyi tanıyan bir insan çok rahatlıkla hedefini belirleyebilir ve belirlediği hedefe göre yön alabilir, yol alabilir. Peki burada şöyle bir soru gelir mi abi? Gençlerin adına soruyorum. Hocam iyi söyledin, hoş söyledin de ben kendimi tanıma sürecini nasıl yapacağım? Kendimi nasıl tanıyacağım?
Şimdi tabii bu zamana gelmiş bir arkadaş kendisiyle ilgili zaten az ya da çok bilgi sahibidir. Yani bir gerçeklik vardır. İnsanlar neyi, nereye kadar başarabilecekleri konusunda kendileriyle ilgili. Bu %100 doğru değildir ama %70, %80 doğrudur. Zaten bu bilgiye kendileriyle ilgili sahiptir.
Sahiplerdir.
Bu ne yapar? %20, %30 pozitif, negatif yönde bir sapar. Ama bu %100 bir sapma yapmaz. İşte o yüzden kişinin buna göre kendini şekillendirmesi gerekiyor. Şimdi biz burada hep neyi söylüyoruz? Sonuçta tüm bu noktaya ulaşabilmesi için kişinin, hani kitabın biraz ortasından konuşmak gerekirse ulaşması gereken netler var. Bu kadar basit.
Aynen öyle.
İşte arkadaşımızın buna kendine şu soruyu sorması lazım. Benim hedeflediğim kısım için kaç nete ihtiyacım var? Ben bunun ne kadarına ulaşabileceğime inanıyorum. Ama bu biraz da şöyle bir meseledir. Daha sürecin çok başındayız. Arkadaşlarımızın derslere devam ettikçe, bu videoları izledikçe, kendindeki gelişmeyi gördükçe biraz da bu soruya cevap vermesi gerekir.
Aynen öyle.
Bu nedenle başlangıçta hani tek bir nokta değil de bölüm konusunda, belki şehir, üniversite konusunda zihinde bir çerçeve vardır ama bölüm konusunda o alanla ilgili sayısal, sözel, eşit ağırlık, YDT birkaç bölüm daha mantıklı olabilir.
Ki değişkeni de gösteriyor.
Tek bir bölüm yazmak yerine.
Şöyle yapsalar abi. Şu kendini tanıma dediğimiz olay var ya.
Hı hı.
Biz şimdi dersle ilgili konuştuğumuz için söylüyorum ben bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ben kendimi tanıyorsam bir kere artılarım, eksilerim.
Evet.
Şimdi biz bunu ders olarak düşünelim. Örneğin ben bir sayısal öğrencisiyim.
Tamam. Tamam, çok güzel.
Ben bir sayısal öğrencisiyim ya da eşit ağırlık öğrencisiyim.
Hı hı.
Şimdi benim sayısalda birinci derece TYT'de zaten hepsi benim için belirleyici.
Belirleyici.
Çok çok önemli. Ama özellikle AYT'de matematik, fizik, kimya, biyoloji ve geometri doğrudan benim için bir hedef alanı.
Kimya hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi ben eğer bu sınava hazırlık yapacak olsaydım, gerçekten başlangıç noktasında olsaydım şu soruyu sorardım kendime. Ben sayısal öğrencisi miyim? Ben matematikte gerçekten nasılım? Matematikte eksik olduğum noktalar neler?
Neler?
TYT'de neler? Daha sonra AYT'de neler?
AYT'de neler? Tabii.
Ya da mesela senin için çok belirleyici FKB, fizik, kimya, biyoloji.
Hı hı. Biyolojide. Hı hı.
Fizik, kimya, biyolojide artılarım neler? Eksilerim neler?
Eksileri neler?
Hatta buradan yola çıkarak sen Bir dershaneye mi gitmelisin, hangi hocayı takip etmelisin, hangi hoca sana daha fazla hitap ediyor?
Fayda sağlar.
Buradan yola çıkarak çok daha rahat gidebilirsin. Dolayısıyla kendini tanıma noktasında hangi derslerden, hangi süreçten sorumluysan onunla ilgili güçlü zayıf yönlerini de belirlersen hareket etme kabiliyetin de çok artar.
Evet.
Bu senin yol haritan olur. Örneğin sen matematikte TYT, AYT, AYT'de hangi konularda zayıfsın, hangi konu zayıf olduğun konu üzerine daha fazla gidebilirsin. Ya da şunu düşünebilirsin.
İşte bunun için de herhalde bir liste hazırlamak.
Tabii.
Yine hep yaptığımız gibi hani bunları zihinde tasarlamak değil de zihinde tasarladığını kağıda dökmek. Her seferinde bunu söylüyoruz. Hani hiçbir şeyi zihninizde tasarladığınızla sınırlandırmayın. Bunları mutlaka kağıda dökün, görün, gözünüzün önünde bu bulunsun. Benim matematikteki durumum ne, fizikteki durumum, kimya, biyolojideki durumum ne? Bunu bir kağıt üzerinde sürekli görülmesi gerekiyor. Mesela çok ilginç veriler var elimizde. Matematik alanında başarısı çok yüksek bir arkadaş, normal biz hep ne bekleriz? Fizikte de başarısının yüksek olmasını bekleriz. Ama hiç öyle olmayabiliyor. Matematikte çok iyi başarıya sahip bir arkadaşımız, fizikte düşünülenin çok altında bir başarıya sahip olabiliyor. Aa diyor ki, bak benim eksiğim demek ki fizik. Bu kısma daha fazla çalışması gerekiyor. Yani biz burada ne kadar çok söylersek söyleyelim, aslında şu gerçeklik var. İşte kişinin kendini tanıması dediğimiz olay.
Aynen öyle.
O yüzden bunları sorumlu olduğu kısımları bir kağıda yazacak. Kendisine bir değerlendirme yapsın. Atıyorum 0 ile 100 arasında bir puan versin. Ben matematikte şuradayım, işte fizikte şuradayım, kimyada şuradayım, biyolojide şuradayım. Vermiş olduğu o puana göre çalışmasını yönlendirecek. Çünkü biz burada temel bir hattı çizeceğiz. Ama bundan sonraki çalışma sürecinde tabii bu hattı nasıl belirleyecek? Girecek olduğu denemelerle belirleyecek.
Aynen öyle.
Denemelerde elde ettiği netler başarıyla bunu belirleyecek. Bunun için de kişinin mesela biz 6 Temmuz'da yayınlıyorduk değil mi ilk denemeyi?
6 Temmuz. İlk TYT denemesi.
6 Temmuz'da ilk TYT'yi yayınlayacak. O ilk TYT'deki başarısı onun yol haritası olacak bu dakikadan sonra.
Aynen öyle. Ya da şu da olabilir mesela abi. Buradan şimdi mesela ben TYT'den girdim. TYT'deki bütün bölümlerin, yani işte bizim matematik dediğimiz, Türkçe dediğimiz, sosyal bilimler, fen bilimleri dediğimiz 4 tane bölüm var.
Evet. Fen bilimleri. Bölüm var.
Şimdi bu 4 bölümde örneğin benim matematikle ilgili belli bir yerde eksiğim var.
Tamam.
Eksiğim yani bu konuda. Örneğin matematiğin bir konusunu öğrenmekte, birkaç konusunu öğrenmekte zorlanıyorum. Şimdi ben eğer TYT'deki bütün soruların oran anlamında, puan anlamında aynı olduğunu bilirsem şunun peşine düşebilirim. Kardeşim ben burada bu matematikte bu konuda zorlanıyorum. Üzerine gittim yapamıyorum.
Tamam.
Ben bunu örneğin TYT sosyal bilimler kısmında tarihte, coğrafyada, felsefede nerede tolere edebilirim?
Telafi etme şansı var. Var zaten.
Şimdi sen aynı şekilde düşündüğünde buradaki eksikliğini başka nerede giderebileceğini de bulabilirsin.
Evet.
Öbür türlü debelenirsin. Öbür türlü...
Ya işte çalışmak hep söylüyoruz. Çalışmak bir inat etme meselesi değil. Aklı kullanmak meselesidir.
Aynen öyle.
Buna da ne deniyor? Doğru çalışma deniyor. İşte zaten bizim yıl içerisinde, şimdi burada diyoruz ya, Bakın hala şu var biliyor musun kardeşim? Az yapılan soru çok puan getirir.
Aynen öyle.
Hala buna inanan insanlar var. Yani hala ne yapıyor?
Sorunun katsayısı.
Tabii neye inanıyor bir süre sonra? Demek ki ben şuralara daha çok çalışırsam daha çok puan alırım diyor. İşte diyorum ya, sınava çalışmak inat meselesi değil, akıl kullanma meselesidir. Biz de ne yapacağız? İşte bunu kullanabilme noktasında zaten yardımcı olacağız.
Yardımcı olacağız. Dolayısıyla şimdi o zaman sizlerden aslında ilk isteğimiz de çok net biçimde belli oldu gençler. 6 Temmuz'da ilk TYT denememizi yayınlayacağız zaten. Göreceksiniz. Bizleri takip edin. Sonrasında bu arada ders çalışmaya başladınız. Bir hayaliniz mutlaka olmalı. O hayal sizi uyanık tutar gençler.
O halde şöyle diyelim mi?
Yani
Kitabımızda, koçluk kitapları zaten ellerine ulaştığında koçluk kitabımızın hemen ilk girişinde hayalindeki üniversite, şehir, bölüm zaten burada var.
ulaşacak. Aynen öyle. Hayalimdeki net bile hatta.
Net bile var. O halde kitapçığın ilk sayfasıyla hemen başlanacak. Bu kadar basit.
Başlayacaklar. Bir de neti niye yazdınız diyorlar bize mesela. Örnek vereyim. Mesela Cerrahpaşa Tıp Fakültesi için gençler 2021, 22, 23'ün ortalamaları var Yok Atlas'ta. Kaç netle oraya girdiklerini görüyorsun.
Evet.
TYT'de 40'ta 38 yapmış mesela.
Hı hı.
AYT'de matematik için 40'ta 36 yapmış. Dolayısıyla sen oradaki netini belirlersen bu hedef seni sürekli uyanık tutar. Bu hedef seni sürekli aslında zihnini açık hale getirir. Onun için ne yaptık? Bir, denememizi çözdük. Durumumuzu belirledik. Sonra artık bir hayalimiz olmalı. Bölümümüzü, üniversitemizi, şehrimizi yazdık. Sonra bu hayale ulaşabilmek için kendimize şu soruyu sorduk. Ben kendimi tanıyor muyum, tanımıyor muyum? Güçlü yönlerim ne, zayıf yönlerim ne? Zayıf yönlerimi geliştirebilmek için neler yapmam gerekir? Nereden başlamam gerekir? Nasıl ilerlemem gerekir sorularını soruyoruz. Bu da bizim yol haritamız oluyor sevgili gençler. Dolayısıyla sizler için önemli bir süreç. Lütfen koçluk kitabınız geldiği anda abimin dediği gibi bunları yazın. Koçluk kitabınız elinizde yoksa bile mutlaka sürekli görebileceğiniz bir yere hayalinizi.
Evet. Hep böyle bir duvara yapıştırın bunu.
Evet yani o uyandığında düşsene.
Duvara yapıştırın.
Kalktın uyandığında onu görüyorsun. O seni mutlaka zihinde tutar arkadaşlar. Zihinde tutar. Yani dolayısıyla bizim için hedef her şeyden önemlisi. Bakın şu anda şöyle çalışın böyle çalışın demedik size gençler. Sadece tek bir şey istedik. Hedefinizi lütfen belirleyin. Eğer hedefiniz olmazsa savrulursunuz.
O halde ne demiştik bir önceki çalışmamızda? Bu romanın yazarı benim demiştik. Yine aynı şeyi söyleyeyim.
Evet.
Bu romanın yazarı sizsiniz.
Sizlersiniz. Romanı artık yazma süreci sizde gençler. Görüşmek dileğiyle.